Arkadaşlar, bugün gerçek hayattaki benim kombinimi yapacağız P K X D'de. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce kuaföre uçuyorum. Biri bana istek at, istek dost takas attı. Ama şu an mümkün değilmiş. Oturayım burada, kendi kombinimi falan yapacağım. Şimdi girdim. Şurada hmm, benim yüzüm nasıl? Hmm, benim yüzüm hangisidir ya? Yüzüm neden bu kadar zor ya? En kötü yüz bulamadığım için bu yüzde kalacağım. Evet, yüz, yüz, yüz. Şu an çok beni andıran. Tabii sigma bakışı var ama ben böyle değilim ki, neyse boş ver. Benim tenim böyle değil, böyle. Ama açık tenliyim arkadaşlar. Ben üstüme ne giymeyi severim ha? Ben genelde crop giyerim. Şu olabilir. Ben saçı atlamışım. Ay, saç yapmayı atlamışım. Kötü oldu bu. Neyse geri halime döneyim. Saçımı yapmadım çünkü. Benim saçım bu olabilir. Ben yürüyüşümü de düzeltmemişim. Ben uçmuşum ya. Benim saçım siyah kahverengi gibi. Bu da değil ya. Bu asla benim saçım değil. Aa evet, benim saçım bu. Bir tık perçemim var ama küçük. Onu çıkartamıyor muyum? Toplandığında saçım bu. Hmm, benim parçam da var. Bunu boyatacağım arkadaşlar. İlk önce hatta boyatayım. Çıktım. Şuraya tıklayayım. Benim saçım bu. Ne çok koyu ne çok açık. Bu da yani kara bayağı bir. O yüzden bu. Benim saçım böyle. Ay yanlışlıkla yine aynı yere girdim. Biri beni bekliyor ya. Kötü oldu. Şimdi biraz acele etmem lazım o zaman. Ama bir şey olmaz diyor.
Ben bu tarz şeyler giymeyi severim. Ay şöyle beni görün. Ee, ne giyebilirim, ne giyebilirim. Kaydırıyorum, kaydırıyorum. Takım forması falan var da ben takım tutmuyorum. Ay herkes beni yapar. Vallahi billahi. Giysem bunu giyerim. Luluca takımı. Luluca. Böyle bir şey ben. Ben pembe rengi çok sevmem ama oyunda bana çok yakışıyor. Hmm. Ee, bu değil ya. Ben bu tarz şeyleri giyerim. Ben galiba bunu da giyebilirim ya. Ben sivit de çok severim. Ben bunu giyiyorum ya en çok. Böyle. Altıma. Ben genelde etek çok giymem. İnsan bu tarz bir etek giyerim ama. Ben genelde pantolon giyerim. Bu tarz pantolonlar. Aynı renk değil ama çok benzer bir rengi var. Küpe takarım. Ama mavi bir küpe yok mu? Mavi küpe yok mu şimdi ya? Hmm. Çok kötü bir şey bu. Şimdi cihaz takmam. Dikkatimi çekti ama. Hmm. Küpe taksam bu sayılır, benim küpem renkli çünkü. Eldiven takmam. Ayakkabı burnumun zor dediği yer. Ben ayakkabı değişiyor ki ya. Bir sürü ayakkabı var. Ee, normalde klasik ayakkabılardan giyerim. Gözlük. Benim gözlüğüm var. Bu kalıpta ama kahverengi rengi bunun. Bu da değil, bu da değil, bu hiç değil, aa değil. Benim gözlüğümü bulmak çok zor olacağı için böyle bir şey taktım. Eski gözlüğüm maviydi çünkü. Ben kulağımı çıkarmayı unutmuşum. Çakma takar mıyım? Kuromi hastasıyım. Kuromi berem gerçek hayatta var mıydı hatırlamıyorum. Ama takmayayım hadi. Çantam. Okul çantam. Okul çanta dışında da çanta takıyorum ki ben. Çantayı hobi niyetine takıyorum ben. Hmm. Ben çantalarımı severim. Tarz bir çanta değil ki benim. Ay zormuş bu ya.
Benim çantam renkli de değil böyle. Benim çantam siyah. Siyah çanta yok. Yani sırt çantamı değil, hobi olarak taktığım çantaları sayacağım. Bunu sayayım mı? Yok ya, ben çantası sorayım. Evet. Kaydettim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ben videolar için iki üç günümü veriyorum. Çok zor. Paylaşmak falan derken bayağı emek alıyor. Şimdi tablette oynuyorum. Telefonla çekici, çekiyorum. Sonra da tableti alıp telefona çekip keseceğim, biteceğim derken bayağı bir emek harcıyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Şimdi şu başladığım noktaya geri döneyim. Tavşik. Kaçtı ya. Hayır. Kabul etmiyorum. Neyse, hepinize görüşürüz. Sevdiğim bir dans yapıyorum. Diye Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.